Düz sirkeyle.
Her gün siliniyor mu sirkeyle ev?
Her gün değil.
Hoca her gün pek temizlik yapıyor.
Böyle yabancılar gelip pabuçlarına girdikleri zaman. <laughs> Halı yok çünkü. Ondan sonra onlar siliniyor. Düz sirkeyle. Yani haftada bir temizlik yapılıyor.
Aha, aha.
Her gün değil. Halılar içeride var. Sirkeyle silinir. Pırıl pırıl olur halılar. Ee, çamaşır makinesine İngiliz karbonatı girer bizim evde.
Tamam.
İngiliz karbonatı, içilebilir olan İngiliz karbonatı. Bende bulaşık makinesi yok ama bulaşık makinesi de sirke pırıl pırıl yapar.
Sadece İngiliz karbonatı mı koyuyorsunuz çamaşır makinesine?
Sadece tabii ki pırıl pırıl.
Ne yapıyor? Pirupak.
Bütün hanımların kullandıkları deterjanlar, dezenfektanlar var ya, demin gösterdim.
Aha.
Ana maddesi İngiliz karbonatı.
Hmm. Bir de doğalı varken niye kimyasalını kullanıyorsunuz?
Temizlik yapan o. Ama kimyasal olarak işte koku ekliyorlar, aroma ekliyorlar. Şimdi aromalara karşı şey çıkmış.